Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Hyper-V üzerinden sanal makine kurmayı göstereceğim. Hyper-V Manager ekranımız açık. Sağ üst köşeden New Virtual Machine diyorum ve bir kurulum sihirbazı bizi karşılıyor. Burada neler yapabileceğimiz ve makinemizi nasıl konfigüre edeceğimiz gibi ufak çaplı bilgiler var. İleri diyorum. Bu ekranda sanal makinemize hangi ismi vereceğimiz soruluyor. Aynı zamanda aşağıda bir kutucuk var. Default gelen yerle değil, kendi istediğiniz özel bir yere kurmak istiyorsanız bu kutucuğu işaretleyerek seçebilirsiniz. Fakat ben default gelen yerde kurulsun istiyorum ve daha öncesinde diske isim verdiğim için aynı isim olması adına Server 1 diyerek ileri diyorum. Burada sanal makinemizin hangi nesilde olması gerektiğini soruyor. Birinci nesil 32 ve 64 bit arası sistemleri destekliyor. BIOS tabanlı bir nesil. Aynı zamanda eski nesildir bu arkadaşlar. Windows 7, XP gibi sistemler için tercih edilir. İkinci nesilde sadece 64 bit olarak işlem yapabiliyoruz. Yeni bir nesildir. UEFI tabanlıdır. Windows 10, 11 gibi işletim sistemlerini veya sunucularını tüm sürümlerini destekler. Ben karışık olarak ilerleyeceğim için şimdilik nesil 1'i seçiyorum ve ileri diyorum. Burada ise karşımıza ne kadar hafıza vermemiz gerektiğini soruyor. Başlangıç hafızası olarak 4096 MB, 4 GB'lık bir hafıza seçili. Bilgisayarınızın sistem özelliklerine göre bunu değiştirebilirsiniz veya kullanacağınız sistemlere göre. Aşağıdaki kutucukta ise dinamik olarak genişlesin mi, büyüsün mü gibi bir seçenek var. Fakat ben neyi verdiysem onunla devam etsin istiyorum ve bu kutucuğun işaretini kaldırıyorum. İleri diyorum. Burada bana bağlantı seçeneklerini sunuyor. 3 tane bağlantı seçeneğimiz var. External, Private ve Internal. External seçeneğinde sanal makine fiziksel ağ kartı üzerinden internete çıkabiliyor. Gerçek ağda bir cihaz gibi davranıyor. Örneğin internete erişmesi veya işte fiziksel makinelerle haberleşmesi gerekiyorsa bunu seçebilirsiniz. Private'da özel ağdır. Sadece sanal makineleri birbirleriyle iletişime geçiriyor. Host bile bu bölüme erişemiyor. İzole ortamlar, test ortamları için kullanılıyor. Internal ise sanal makine sadece ev sahibi işletim sistemiyle, yani sadece hostla iletişim kurabiliyor. İnternet erişimi yok. Ancak hostla dosya paylaşımı, işte test vesaire gibi durumlar için yeterlidir. Ben şu anda internal olarak işaretleyip ileri diyorum. Burada ise 3 tane ayrı seçenek karşımıza çıkarıyor. Yeni bir hard disk oluştur.
Olan bir hard diski kullan, daha sonra ekle gibi 3 seçenek var. Birinci seçenekte yeni bir hard disk oluşturda ismini verebiliyorsunuz. Nereye kurulması gerekiyorsa orayı seçebiliyorsunuz ve alan olarak ne kadar gigabyte vereceğinizi seçebiliyorsunuz. Maksimum 64 terabayta kadar destekliyor. İkinci seçenekte olan bir hard diski kullan seçeneği var ve buradan ben bir önceki videoda oluşturduğum Server 1 isimli sanal diski seçiyorum ve ileri diyorum. Burada kapanıştan önce bir reçete çıkarıyor. İsim olarak ne verdiğimi, nesil olarak hangisini seçtiğimi, başlangıç hafızası olarak ne verdiğimi, ağ bağlantısı olarak neyi seçtiğimi ve hangi parent diski kullanacağımı gösteriyor. Reçetede eğer okeyseniz finish diyorum ve Server 1 olarak makinemiz hazırlandı.